Komşularımıza iyi haftalar dileriz. Geçtiğimiz hafta Küçükçekmecemizde neler yaptık? Birlikte bakalım. İlçemizin asfaltlarını yeniliyor, komşularımıza güvenli alanlar sunuyoruz. İlçemiz genelinde gerçekleştirdiğimiz asfalt kaplama çalışmalarımıza devam ediyoruz. Küçükçekmecemizde çocuklarımız ve kadınlar için birçok etkinlik var. Sokakta Oyun Var etkinliğimizde Küçükçekmece'nin sokaklarını çocuklarımızın neşeleriyle doldururken, Sepetini Al Gel Kadın Piknik etkinliğimizde de komşularımızla sofralarımızı paylaşıyoruz. Renkli Küçükçekmece. İlçemizi kendi seramızda yetiştirdiğimiz renkli çiçeklerle güzelleştiriyor, ağaçlarımızla yeşillendiriyoruz. Çocuklarımızla birlikte geziyoruz. Özel gereksinimli çocuklarımızla birlikte atla terapide buluşarak çocuklarımızın gelişimlerine katkı sağlıyoruz. Siz de başvuru için sosyal medya hesaplarımızı kontrol edebilirsiniz. Madımak'ı unutma, unutturma. otuz iki yıl önce Madımak Oteli'nde yitirdiğimiz canları gerçekleştirdiğimiz programda türküler ve ağıtlarla andık. Önümüzdeki hafta adım adım Küçükçekmece'de yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.